Ereğli'de doğal gaz çalışmalarını sürdüren Dergaz şirketi, Kepez mevkiindeki çalışmaları da son aşamaya getirdi. Mahalleye bağlı İlyas Karaca ve Mustafa Abay Sokak'ta doğal gaz kullanımına başlandı. Düzenlenen törende konuşan Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Murat Sesli, Veteriner Doğan Tuğrul Sokak, Kayalık Sokak ve Dubleks evlerde de doğal gaz kullanımına yakında başlanacağını müjdeledi.
Kepez Mahallesi'nde İlyas Karaca Sokak ve Mustafa Abay Sokak'ta gaz kullanılabilir durumda. Gördüğünüz gibi gazımızı da yaktık. Devamında Veteriner Doğan Tuğrul Sokak, Kayalık Sokak ve Dubleks evlerde gaz verme işlemleri çok yakında bitirilecek. Ereğli'nin %80'i doğal gaz alabilecek kapasitede şu anda. 8.000'de abonemiz var. Bu sayıyı arttırmak için arkadaşlar çalışmalarını yapıyorlar. Gaz gelince hava kirliliği de olmayacak. İnsanlarımız da hem yakıttan tasarruf yapacaklar, hem maddi bakımdan rahatlayacaklar. Çalışmaları başarılı şekilde devam ediyor. Arkadaşları kutluyorum.
Kepez Mahallesi'ne bağlı İlyas Karaca ve Mustafa Abay Sokağı doğalgaz verilişi nedeniyle düzenlenen törende konuşan Dergaz yetkilileri de yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Ereğli'nin %80'inin doğalgaz kullanılabilir konuma geldiğini belirten Dergaz yetkilileri çalışmaların özveriyle sürdüğünün altını çizdi. Yetkililer Ereğli ve Alaplı'da abone sayısının da 8 bin olduğunu ifade ederek potansiyel abone sayısı 28 bin, abone sayısının artmasını bekliyoruz görüşünde birleşti.